Merhaba sevgili yarışseverler, yirmi altı Haziran İstanbul programıyla karşınızdayım. Hepinize saygı, sevgi ve muhabbetlerimi sunuyorum. Bu güzel günde, at yarışının zirvesi olan bu karnaval gününde istedim ki bizim de siz değerli, bütçesi olmayan, at yarışına küsmüş, arada bir oynayan, bu özel günde de mutlaka bir iki oyun oynayabilecek dostlarımıza belki bir katkımız olur düşüncesiyle analizlerimizi paylaşmak istedik. Umarım faydalı olur. Ben e, biraz sesimden rahatsız olduğum için çok da fazla uzun konuşmayacağım sevgili dostlar. İkinci altılı ganyanın başlayacağı saat on altıda Zübeyde Hanım koşusu grup iki, dört yukarı İngilizlere ait bin altı yüz mesafeli çimde koşulacak, birbirinden klas kıstakların olduğu çok keyifli, çok zevkli bir koşu sevgili dostlar. Ben öncelikle bu koşuda Atomic Blonde diyeceğim. Sebebine gelince başta Special One, Valley of Flowers, Jacinda, Malamoya olmak üzere birçok safkanın ön tarafta gideceği koşuda haftalardır ağır gidişatın kurbanı olan bu safkanın, ki bu safkan sentetikte çok daha iyi koşuyor ama ben çimde de çok iyi olduğunu düşünüyorum. Atomic Blonde'un kazanabileceğini düşünüyorum. E, sonrasında uzun arası, aradan çıkacak Light of Darkness, Valley of Flowers, Pure Dikkat ve Hard of Hüsne diyeceğim. İki arkası beş, on iki, dokuz, üç, sonrasında bir, yedi varsa da tuttuğunuz safkanlar yazabilirsiniz. Koşuya baktığımızda gerçekten böyle direkt üzerine silebileceğimiz, çizebileceğimiz handikap puanlarından da belli bir safkan yok. Ancak gidişat bazlı, form durumları, ufak tefek kriterler, takılar, jokey tercihleri vesaire gibi bir takım kriterleri, argümanları süzerek sizlere e, tahlil yapıp e, şans sıralaması veriyoruz. Bunu unutmayınız sevgili dostlar. Evet, e, bir sonraki koşu Beşli Ganyan'ın da başlayacağı. Evet, saat on dört, on altı otuzda, özür dilerim. on altı otuzda on yedi safkanın start alacağı çok keyifli Anafartalar koşusu grup bir e, statüsünde e, koşuya baktığımızda Good Curry'nin kardeşi Dame Time, King Ferrier, Steps of Iron, Fast and Furious, Grand Mission, Grand Treasure, Hamaset gibi bunların için saydım. Ee, ön tarafta gitme refleksi safkanlar. Bunlardan bir tanesinin ayakta kalma şansı bana göre az ama belli olmaz at yarışı. Bu sebeple bu saydığım isimlerin yüksek tempolarda götüreceği koşuda ben Katsu, Satoshi, Gökhan Baban, Gold Power ve Tarma Tebebi sıralamasını sizlere önereceğim. on bir, on üç, yedi, altı, on beş. Sonrasında şablonu yayınlayacağım. Dileyen devam edebilir. Farklı oyunlar için beşli bahis önerimiz de var sevgili dostlar. Evet, hepimizin beklediği üçüncü ayak grup bir, üç yaşlı İngilizlere ait Gazi koşusu iki bin dört yüz mesafede bu sene ağır bir favori var. on bir numaralı Final Dance her, her sene olduğu gibi. Ancak ben işinin çok da kolay olduğunu düşünmüyorum. Koşu gidişatına baktığımızda e, ölümcül tempolar yapabilen Maximus Boy, Captain Fantastic, Mystic Power üçlüsü tarafından tempoya sokulacak koşuda ben e, Mehmet Akif koşusunun e, kötü yerlerinde kalıp düzlüğü en geride dönmesine rağmen herkesten fazla koşup e, yine de ikinci olan Ateş'in Kızı'nın, muhteşem kızak Ateş'in Kızı'nın oğlu e, Final Dance'ın da gizli ekürüsü Age of Fire, ama benim birinci atım Hardmat olacak. Çünkü Age of Fire'ın hemen dibinde, o da geciken ataklarla e, ikinci oldu. Hardmat'ten bahsediyorum. Bu safkanın da anne attı oldukça güçlü ve dünyanın gelmiş geçmiş en iyi jokeylerinden e, Dettori binecek sevgili dostlar. Bu sebeple ben Hardmat önde diyeceğim. Age of Fire sonrasında Final Dance ve Rekortmen jokeyli belki sekizinci yarışını üst üste kazanmaya çalışacak. Jal, e, Zala Bey on iki bir on bir sekiz sonrasında sıralama takip edilebilir. Malum birçok sürpriz, sürprizin olduğu gazi koşullarını da hatırlıyoruz. Ama bu dört safkanın argümanları çok güçlü sevgili dostlar. Evet, dördüncü ayak grup bir dört yukarı İngilizlere ait bin altı yüz mesafede koşulacak Haliç koşusu. Birbirinden yine kaliteli safkanlar var. Ben safkanlardan biraz bahsedeyim. Anadolu Aslanı uzun aradan sonra koştuğu yarışını kazandı. Burgaz bir Dubai yaptı geldi ama bin altı yüzde çok etkili olmadığını biliyoruz ama bu kazanamaz anlamını taşımaz. Long Runner yine çok uzun aradan sonra katılacak. Luminous avantajı var. Ön tarafta Anadolu Aslanı'ndan başka kovalay-, kovalayanı yok. Bu sebeple sürpriz yapabilir ve e, Olivier Peslier yine çok klas bir jokey olan Yamanlar Bey'i. Ben Egregious Rock diyeceğim. Birçok rakibinin handikapları olduğunu e, sizlere ufak tefek kriterlerle anlattım ve son bin altı yüz çim yarışında grubun en iyi performansını bir otuz üç seksen altı gibi tarihe geçecek bir dereceyle kazandı. Ama işi kolay mı? Değil. Ben en ciddi rakibinin de çok klas bir jokeyle start alacak Yamanlar Bey olduğunu düşünüyorum. Sonrasında dediğim gibi önde boş kalabilecek Luminescence bayrak yarışı yapıp arkasında gidecek Anadolu Aslanı, sonrasında da şampiyonlar yazılabilir. Beklentinize göre beşinci ayağa geldiğimizde sevgili dostlar, Ali Rıza Bey koşusu grup iki dört yukarı Araplara ait bin dört yüz çimde koşulacak. Geçen sene de bu koşuyu kazanan Demirperte ve Kara Mustafa'yı ayırıyorum. Bunlar artık ezeli rakipler oldular sevgili dostlar. Ama koşu gidişatına baktığımızda da Yollar As, Yeltay ve Pıtır amansız bir sürat ile kaçacaklar. Koşuyu çalmaya çalışacaklar. iki üçten sonra on numaralı Yo, Aryaliva yazılabilir. Bu aralar toparlandı. Sonrasında dokuz sekiz dört yollara Yeltay ve dört numaralı Pıtır'da yazılabilir sevgili dostlar. Evet, Nene Hatun koşusu grup iki, üç yaşlı İngilizlere ait bin dokuz çimde koşulacak on altı safkanın start aldığı bir koşu. E, bu koşuya baktığımızda safkanların karakterlerinden bahsedeyim hemen. Hermione Granger, Guillotine, Anadolu Harikası, Keep Your Distance ve Madame Ludmilla. Ön tarafta gitme refleksi safkanlar. Ben bu gidişatın kısrak koşusunun üçüncüsü. O gün de sizlere cazip safkan olarak önermiştim. on iki numaralı Splendid ve beşincisi Snowbird ile e, formunu çok beğendiğim ön tarafı ayırabilecek Keep Your Distance'ı ayırmayalım. on iki, on bir, beş, sonrasında iki, üç, on üç ve on. Evet, kurgumuz bu şekilde sevgili dostlar. İlk ayakta iki numaralı Atomic Blonde'la risk almak isteyenler alabilir ama rakipleri çok. İkinci ayak on bir, on üç, yedi, altı, on beş zorlu bir koşu. Ee, ama bu safkanlar sprinter yapılarıyla hızlı gidişatla çok şanslı. Gazi koşusunda ben bu dört safkanın içinden yüzde doksan dokuz oranında kazananın çıkabileceğini düşünüyorum ama bir sürpriz, bir beşinci atın gelmesi bir anda oyunları sevgili dostlar e, yüksek ikramiyeye götürebilir. Dördüncü ayakta Egregious, e, Egregious Rock'ı e, sebepleriyle e, rakiplerinin biraz handikapları olması sebebiyle sizlere e, yine bir banko oynanabilecek bir safkan olarak e, deklare ettim. Beşinci ayak iki üç tabii ki çok önde Kara Mustafa ve üç, iki numaralı safkan ama e, mutlaka koşu, koşu oyun, oyun oynarken cazip safkanlar yazarız hayalimizdeki ikramiye için. Son ayakta da bahsettiğim nedenlerle on iki, on bir, beş çok önde sevgili dostlar. Evet, bu kurgunun da fotoğrafını çekip e, şansınıza münasır kurgular deneyebilirsiniz. Unutmayınız sevgili dostlar. At yarışı yetkin bir akılla, titiz bir çalışmayla önce tahlil edilir, bir çözümleme yapılır ama kurgu işine gelince düşük olasılıklı safkanlar bile banko oynanabilir. Bu tamamen sizin tasarrufunuzla alakalı, beklentinizle alakalı. Yani çözümleme başka bir şey, kurgu başka bir şey. Umarım yarın şans yanınızda olur. Hepinize yarınki Gazi Karnavalı'nda bol şanslar, hayırlı akşamlar diliyorum.